Uyan uyan. Kalk kalk. Kaç gündür uykusuzsun lan sen?
Vallahi içeri girdiğim günden beri herhalde baba ya. Bir şey olmaz. Bir şey. Oh, her yerim tutulmuş ha. Allah. Yok mu bir haber baba?
Senin doğduğun gün babam bana ne demişti biliyor musun? Babam oldun şimdi sen Feridun Efendi demişti. <laughs> Gülersin ya, gülersin.
Allah. Pişman mısın baba?
Hı. Pişmanım ya. Hem de nasıl pişmanım. Şu sırada bak. Ulan bütün gece horlayıp durdum be. Bak, çocuk dediğim böyle sevimli olur, sevimli olur. Bak ulan ha, keşke senin yerine şöyle çiçek gibi bir kızım olsaydı. Zaten şimdiye kadar çoktan uyanmıştı. Kahvaltıyı hazırlamış, çayı yapmış. Babacım, babacım deyip gelip böyle yanaklarımdan öpüp beni uyandırmıştı.
Acı bu baba ya, baba ya. Ben çayı şekerle içiyorum. Ya.
Gülersin değil mi? Gülersin ağlanacak halimize.
Babacığım, babacığım gel bir yanaklarından öpeyim seni.
Hadi lan yürü. Yürü lan. Şuradan. Murat lan.
Canım babam benim, canım babam. Aslan babam benim.
<clears throat> Na. Söyle Hasan.
Bulduk dayı. Kavacık'taki bir börekçi diyorlar. M K C'yi oradan almışlar. Ha. Hı. Ben biliyorum o börekçiyi ya. Böyle kıymalı börek yapıyor. Leş gibi ama. Peynirlisi fena değil. Aynen. Evet. Yalnız M K C var ya bak mapusta karın ağrısından duramayacak ben sana söyleyeyim. E, patates yeseydi o da fena değil ama neyse dayıcım konuyu uzatmayalım. Beykoz Emniyetine götürüyorlarmış M K C'yi ya.
Tamam. Beykoz'da almışlar.
Beykoz Taşan'ın yeri değil mi?
Hı hı.
Baba sen bir dur bak, sana patlayacak bu iş.
Sen karışma ha.
Oo müdürüm, emredin.
Taşan, senin ekipler benim evladımı almışlar.
Kimi müdürüm?
İyi hoş da Sadri'nin katillerinin ekmeğine yağ sürüyorsunuz bu gidişle ha?
Ne emredersiniz müdürüm?
Bak, Kılıçlı'da eski bir benzinlik var. Ekip arabasını oraya çeksinler. Benim kardeşimle bir konuşmam lazım. Müdürlükten önce ama.
Ama müdürüm...
Pardon? Duyamadım.
Anlaşıldı müdürüm. on dakika içinde dediğinizi yaptırıyorum.
Tamam, tamam. Taşan, Sadri'nin de benim de sana hakkımız helal yavrucuğum. Mert, sakin ol. Tamam. Kendine mukayyet ol.
Camı az aralasana.
Olmaz komiserim.
Lan oğlum madem suçlu gibi davranacaksın o zaman neden komiserim diyorsun?
Saygıdan komiserim.
O zaman camı açın.
Açamam komiserim, kaçarsınız.
Nereye kaçacağım ha? Elim kelepçeli. İki kişisiniz ve belinizde silahlar var.
Efsanesiniz komiserim, siz kaçarsınız. Belli olmaz.
Ne işe yaradıysa efsanelik. Tamam o zaman bari biriniz çıkın bagajda ne var bir bakın. Bruno'nun burnu yanılmaz.
Çıkmak yok komiserim.
Cezaevinde bu burun ziyan olur komiserim.
Tamam bak söz veriyorum ben kendi ellerimle koparacağım o burnunu, tamam mı?
Potasyum nitrat.
Ne yapıyorsunuz oğlum bu dumanda içeride? Manyak mısınız siz?
Oğlum atsana anahtarı. Ver.
Ne yapıyoruz?
Her yaptığın zarar, sen dursan mı biraz?
Allah. Dünkü yaptığım efsanevi kahramanlığı unutman. Vefa gerçekten semt adıymış. yirmi dört saatte iki oldu öğreniyorum. E sen bir şey bulabildin mi bari?
Beni kaçıran aracın plakasını. Sen?
Benim malım bağlı oldu adamı.
Bırak abi ya bağlantıyı falan. Güzellik burada, güzellik burada kuzu gibi yatıyor işte.
Oğlum tutturdun bak. Arabanın poşetleri hala duruyor. Senin ayarların bozuldu.
Ne istiyor lan böyle köpek gibi?
Ya bagaj dolu toz var diyor benimkinden.
Sıfır kilometre aracın bagajında.
Buram buram kokuyor işte ya.
Çekil.
Vay!
Aslanım, siz nereden aldınız bu aracı?
Komiserim. Bak yandık zaten, daha da yakma bizi ne olur.
Size bir şey olmayacak. Biz aklanalım, alacağız sizi yanımıza. Rahat olun siz.
Oğlum hani açmamıştınız bagajı? Ha? Nasıl geldi bu mal buraya?
Komiserim, biz bizim araba çalışmayınca işte bunu da otoparktan aldık. Bu işte yeni araçları koydukları otoparktan.
Emniyetin otoparkından.
Yok. Emniyete daha teslim edilmedi araçlar. Yarın vereceklermiş.
İşte o Gebze'deki büyük otopark.
Kaç araba var?
Üç bin falan dediler.
Eğer bu mal benim evden çıkan malla aynıysa o zaman bu arabayı getiren adamlar da...
Bizim aradığımız adamlar.
Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.